Sarin, Tuğba, Ela hadi kalkın, kalkın, kalkın. Merhaba Selin abla. Merhaba canım. Tuğba, Ela hadi hadi. Günaydın. Günaydın. Hadi yavaş yavaş aşağıya doğru ilerleyin. Bugün Japonya'yı gezme günü. Gerçekten mi? Harika bir gün. Ayça hadi kalk. Kalkmıştım zaten. Evet o zaman hadi siz giyinin, bekliyorum. Nasıl olmuşuz Selin abla? Çok güzel olmuşsunuz kızlar. Hadi gidelim. Ela sen neden kendi karakterinle ilgili bir kıyafet giyemedin? Abla ya ben çok uyuşturamadım kıyafetleri de o yüzden böyle bir şey giydim. Sıkıntı yok, bence çok güzel olmuş. Kızlar bir dakika, bir koruma gelecekti, ben onu çağırayım. Bu Murat Bey sizin korumanız artık. Yani size zarar verecek henüz bir düşmanımız yok ama yine de sizi koruyacak. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. O zaman nereye gitmek istersiniz? Gördüğünüz popüler bir yer var mı? Ya ben bir yer görmüştüm. Sosyal medyada sürekli böyle Sanrio ile ilgili şeyler paylaşıyorlar. Bence oraya gidelim. Aa evet, ben de gördüm orayı. Ben de. Ben de. Tamam o zaman siz Sanrio kafeden bahsediyorsunuz. İzniniz var mıdır? Benim iznimin olması önemli değil. Taka Sanrio Bey izin veriyor mu? Ben onunla bir konuşup geleyim. O konuşana kadar isterseniz sohbet edelim. Kendinizi tanıtın. Ben Sarin. Temsili karakterim Kuromi. Ben Ela, temsili karakterim Cinnamoroll. Ben Tuğba, temsili karakterim Pompompurin. Ben Ayça, temsili karakterim Hello Kitty. O zaman harika. İstedikleri yere gidebilirler dedi. Harika o zaman. Hadi gidelim o zaman, ne bekliyoruz ki? Kızlar ne istiyorsanız yiyebilirmişsiniz. Size bırakıyorum. Şimdi gelirler zaten. Merhaba, hoş geldiniz. Ne arzu ederdiniz? Merhaba, menü alabilir miyiz? Tabii ki de.
Ben bir cinnamon sushi alabilir miyim? Buranın sushisi meşhur zaten. Tabii ki de siz. Biz hepimiz sushi yiyeceğiz bugün ya, öyle düşündük. Peki.
I'm not that easy to tame. You should see me under these lights, all my tears turn to ice. That's the sweetest escape. Every time the feeling kicks in, I might stay through the night. Bet you get it now, rock that didn't I? 착각하지만 누가 누군지. Think you running that? Guess we gonna you know I walk it, I talk it. 눈 감고 하나 둘 셋. So come up with me, I take you high. That prima donna spice up your life. You know I got that shit that you like. So come up with me, run up, jump. Watch me running up the place. I'm already starting and my girls are on the way. Watch me up and up the place. Wanna see you bumping, baby, bouncing to the bass. Are you not entertained? I ain't gotta explain. I'm with all of my sisters, got him going insane, yeah. You know we on a mission. All gas, no brakes, yeah. Breaking out of this system, breaking out of this cage, yeah. Bet you get it now, ain't that didn't I? 순간 잊지마 누가 누군지, oh. Think you're running out, guess we gonna you know I walk it, I talk it. 눈 감고 하나 둘 셋.
Buyurun. Şöyle menüleri de alayım.
So come out with me, I'll take you high. That prima donna spice up your life.
Çok lezzetli görünüyorlar.
You know I got that shit that you like.
Aa, bu arada ben Ayça'nınkini almışım. Ayça da benimkini almış. Al kanka. Bu harika.
Harika. Tatlı olarak ne arzu ederdiniz? Ya üf, biz şimdi tatlı yemeyelim. Formumuza dikkat ediyoruz. Çünkü uçak biletimiz de var Türkiye'ye ve daha yapmamız gereken çok şey var. Peki o zaman iyi günler. Merhaba, hadi gidelim. Ay, hadi gidelim. Nereye gideceğiz? Orası da sürpriz olsun. Her sene yapılan Voxella Festivali'ne gelmek istiyordum. Hep hayalimdi küçüklükten beri. Benim de. İyi, o zaman neden girmiyoruz? Sanrio kızları, hoş geldiniz. Biz de 5 tane VIP bilet alabilir miyiz? Kadın biraz uzunmuş. Biraz. Geçebilirsiniz. Evet, şimdi saçımızı mı yaptırsak? Ben yaptırabilirim. Ben yaptırmak istiyorum. Boş verin, güzel bir şey yokmuş. Kimin konseri var kızlar? Biz araştırmadık. Gelene gideceğiz. Peki öyle olsun. Sanrio kızları. Merhaba. Hoş geldiniz. Buyurun VIP biletleriniz. 3 tane biletimiz kalmış. Siz girebilirsiniz. Parası ödenmiş zaten. Ben öyle like stick falan sevmem. Konser başlamış bile.
Arkadaşlar, videoyu çok kısa tutmak istemiyorum ama çok da uzun olsun istemiyorum. Şu an evimizde değiliz, köydeyiz ve hani burada da gerçekten imkanlar zor. Ondan dolayı video çekmek de zor. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz.